Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta ücretsiz günlük ödülü alacağım. Evet, dün almadım, bugün alacağım. Evet, oyuncu simgesini aldım. Bu arada Brawl Stars'ın yeni paylaştığı bir şey var. Ödül linki var. Onu da açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan tıklayıp Supercell Store'a gideceksiniz. Oradan da otomatikman ödüle tıklayacaksınız. Oradan da ödülünüzü alabileceksiniz. Onu yapmayı unutmayın. Nasıl, ne kazanacaksınız onu göstereceğim bu arada. Hemen hızlı bir şekilde. Evet. Şurada gördüğünüz oyuncu profil simgesini görüyorsunuz. Bunu kazanacaksınız. Şurada Sakura Spike simgesi var ya, şu anda kafamın üstünde görüyorsunuz. 07 toprak yazıyor ya. O simge çıkacak işte karşınıza. Sakura Spike. Onu kazanabileceksiniz. Otomatikman tıkladığınız zaman gelecek. Bunu da söylemiş olayım. Evet. Şimdi favoriye de ekledim bu arada Mr. P'yi. Bu arada şeyde bu yeni hiper şarjlar gelmeden önce karakterlerinizi büyütün. Benim size tavsiyem, hemen büyütün. 11. seviye yapın. Ondan sonra rahat bir şekilde hiper şarjınızı alabilirsiniz. Şu rozet paketi falan geliyor ya. Onu rahat bir şekilde alabilirsiniz. İşte Willow gelecek. Willow'un hiper şarjı falan filan onlar gelecek ya. Onları hızlı bir şekilde alabilirsiniz. 70 elmas karşılığında gelecek. Belki indirimli olabilir. Bunu da söylemiş olayım. Oha, orada biri daha varmış. Leon hayır. Oha, oyun takıldı. Oyun takıldı. Hayır. Willow'a bak. Ya Willow yürü git. Allah Allah. O çalıdasın biliyorum işte. Yürü git. Allah Allah. Hayır, hayır lan, hayır.
Neyse, kazanmış oldum. Şimdi şu Oli'ye bakacağım. Bu arada şu karakterle değiştireceğim. Bu karakter geldi bu arada. Mücevherlerinizi, yani kredilerinizi bu yeni karaktere aktarabilirsiniz. Cenk Yong'a. Jake Yong'a işte. Nasıl söyleniliyorsa o karaktere işte. Böylelikle kredileriniz o karaktere gider.
Let me show you how it's done.
Evet. Belle oynayacağım şimdi. Dediğim gibi o linke tıklamayı unutmayın. O linke tıkladıktan sonra sizi Supercell Store'a atacak. Oradan da şey var.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Kod mağazası var. Kodu oraya yazıyorsunuz. Kod yazma yerine atıyor size.
Let me show you how it's done.
Oradan da direkt alabiliyorsunuz ödülünüzü. Umarım hepiniz alırsınız. Ödülü kaçırmadan. Arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz.
Let me show you how it's done.
Onlar da yararlanabilir. Ya takılma kardeşim ya.
Show some respect.
Ya Edgar bir yürü git abi ya. Oyun takıldı zaten.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Harbiden oyundaki en toksik karakter ya Edgar. Keşke şunun atlama özelliğine bir nerf gelse ya. Öyle bir atlıyor ki direkt yok ediyor ya. Supercell Allah aşkına şu Edgar'a bir nerf getir.
Let me show you how it's done.
Sağlam bir nerf getir ya. Yavaşlasın ya. Oyundaki en belalı karakterlerden bir tanesi. İkincisi de Cordelius. Üçüncüsü de Dynamike. Bana göre. Belki size de belalı olarak gelebilir.
Show some respect.
Adama sekmiyor. Nerede lan bu? He, diğer çalıdaymış. Akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Bu arada. Yani akşam da Clash of Clans videosunu kaçırmayın.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Koltuğa bak. Ya bir gidin abi ya.
You messed with the wrong mom.
Allah Allah. Bir git.
Sıkamıyorum da ya. Çıldıracağım ha.
You got me. This time.
Allah Allah. Sıkamıyorum da ya.
My fizzle is ready to sizzle.
Hile yapıyor resmen ya. Sıkıyorum adama işlemiyor ya. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra akşam da Clash of Clans videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Aboneyseniz de teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Bunu da söyledikten sonra akşam görüşürüz. Bay bay.